Biz büyüklerimiz sayesinde sürüye dahil olduk. Kar üstünde kan izi kalsa da, üstümüzde akbabalar uçsa da, son nefesimize kadar kuyruğumuz da diktir, başımızda.
Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür.
Laz Ziya'nın suratını yaz, biri mi kızdır?
Sürmene spor hükmen malum. Küme düşmesi kesin. O yüzden.
Allah korusun.
Ziya kardeş, senle ben böyle etle tırnak oldukça kimse bizi elinde maşa edemez. O büyük baş, başından büyük işlere kalkışıyor.
Dediklerinde haklısın da Hüsrev Ağa. Adamın diyeceklerine müsaade etmedin ki söylesin.
Zurnasında 3 delik var. Durup durup ona basıyor.
Sen de damarına basıyorsun ha?
Kaybedecek bir şeyim yok. Yeter artık. Ne Amerikalılar, ne Ruslar, ne de Karahanlı babamın oğlu.
Yanlış anladın Hüsrev Ağa.
30 yıl sonra mı Ziya kardeş?
Duygusal davranıyorsun. Acını biliyorum. Kızını kaybettin. Ben de kaybettim. Ama bu aklımızı gölgelememeli.
Kurda akıl, güneş doğana kadar lazım.
Sizin için kimi harcamadı Allah aşkına Hüsrev Ağa? 30 yıl içinde ters baktığınız kimi yok etmedi?
Bize ters bakanlar sağ.
Kim?
Kör çobanın sürüsünün akıbeti uçurumdur Karahanlı. Görmediğini boş ver. Şimdi beni gör, beni dinle.
Yolun sonu uçurum da olsa sana yakışan benimle oradan aşağı uçmak.
Bana yakışanı ben bilirim. Sen sen ol, asla biz olma. Ben tek başıma bizim.
Böyle konuşamazsın Hüsrev Ağa.
Nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim Necmi?
Senin geleneğinde yola çıktığın arkadaşını, sana 40 yıl her şeyini vermiş kardeşini terk edip başkalarının yanına gitmek var mı?
Ne arkadaşlığı, ne kardeşliği.